Arkadaşlar merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Folkestone'dayız. Folkestone İngiltere'nin güneydoğusunda, e, tabii güneydoğusunda bir liman şehri. Özellikle on dokuzuncu yirminci yüzyıllarda yoğun olarak hani e, ticaret için kullanılmış. Burası Manş Denizi. Karşıda şimdi hava biraz kapalı. E, karşısı Fransa sahili. Deniz çok güzel ama hava serin olduğu için <laughs> denize giremiyoruz şu an. Buraya böyle iki üç günlük gezmeye geldik. E, misafir olarak geldik. Çok e, iki senedir falan davet ediliyorduk, anca fırsat bulabildik. Hadi gezmeye devam edelim. Çarşıda yürürken buna rastladım. Bu gülle bakıyorum. Ee, İngilizler tarafından karşı tarafa Fransa'ya atılmış bin beş yüz kırk dörtte. Ondan sonra onlar da dostluk için bin dokuz yüz yetmiş altıda, yani aramızda dostluğu sağlayalım diye geri göndermişler. Burada da şöyle bir düzenleme yapmışlar. Bu Royal British Legion var. Ee, bu hero'lar, şey, kahramanlar için, hani böyle savaşan askerler, şehit olan, yani onlara göre şehit olan, gazi olan. Bu daha önce şeyde bir Cardiff'te, e, kaledeki gelincikler videosunda anlatmıştım. Poppy Appeal var. Bu özellikle Birinci Dünya Savaşı'nın bittiği on bir Kasım e, bin dokuz yüz on sekizde e, ölen ya da ölmeyen askerlerle ilgili böyle bir Poppy Appeal yapmışlar. Burada da deniz kenarında gene az önce gösterdiğim British Legion neydi? Royal British Legion. Bu şeyleri koymuşlar. Poppy'leri kadınlar örüp örüp getiriyorlar. Buraya koyuyorlar. Şurada kenarlarda da var. Bu bölgenin adı da Zig Zag Path. Şöyle gördüğünüz gibi oturma yerleri var minik minik. Burayı e, İngiltere'nin daha içindeki kömür madenlerinden çıkarılan e, böyle hani çanak çömlek parçaları, cam kırıkları, böyle siyah böyle hani kömür olarak kullanılmayan bazı materyalleri kullanarak yapmışlar. Böyle yukarıdan geliyorsunuz, tekrar böyle iniyorsunuz. Böyle bu devam ediyor. Bakın şöyle yukarıyı göstereyim. Oradan da böyle devam ediyoruz. Buradan denize iniliyor. Zigzag Path'tan inerken bakın şöyle kayalıkları gösteriyorum size. Şöyle tünel gibi bir şey var. Bunun içinden geçiyoruz.
Bakın üstünde ağaç bitmiş ya. Burada her köşe dönüşlerinde de şöyle oturma alanları yapmışlar. Burası da gene zikzak path'tan aşağı inerken böyle duvarlarda böyle bir mavi mavi bir şeyler var. Çekmeden geçemedim. Bununla ilgili bir hikaye var mı bilmiyorum. Şuralar şöyle peri bacalarına benziyor. Böyle değişik bir yapısı var. Çok beğendim ben burayı. İyi ki gelmişiz. Ben bu kayalıklara bayıldım. Öyle bırakıp geçemiyorum. Kayalıklardan aşağı inince de şöyle bir sürprizle karşılaştım. Böyle basamaklı yapmışlar buraları. Sanırım yazın burada belediye tarafından bazı gösteriler düzenleniyor diye tahmin ediyorum. Folkestone bin sekiz yüzlerin başlarından beri tatil severler için her zaman bir cazip nokta olmuş. Bakın bu beach hut'ların atası burada. İleride bir şeyini göstereceğim ben size, renklilerini. Şimdi yukarıyı coffee shop yapmışlar. Şöyle size denizi de göstereyim biraz. Nasıl aklım gidiyor. Bakın. Ne kadar ciciler değil mi? Gördüğünüz gibi havanın soğuk olmasına rağmen yerli halktan hala denize girenler var. Ben ayaklarımı bile sokamadım. İleride martılar var. Çok isterdim. Buranın havası o kadar temiz ki gidesim gelmiyor. Deniz de çok temiz. Bizim Bari'den daha temiz buranın denizi. Ay çok lazımmış gibi karşıya otel yapıyorlar. Bu gündüz güneşlenenler falan olduysa eğer, onlardan kalan yemek artığı falan varsa diye bunlar geziyorlar burada martılar. Burası böyle Mermaid Beach. Yazın insanların denize girdiği saatlerde, günlerde e, sahilde köpek gezdirmek yasak. yüz pound cezası var.
Şöyle şuradan yürüyüp geldik. Biraz da deniz hışırtısı dinleteyim size. Burası çakıllı plaj. Yürümesi oldukça zor. İleride kumlu olanı var. Neyse ben susayım, denizi dinleyin. Şurada da yerel halkın asansör dediği şey var. Böyle ray üstünde kayan bir teleferik gibi bir şey. Ama şu an bozukmuş, binemiyoruz. Burada otel inşaatı olduğu için şöyle tahtalarla yürüyüş yolu yapmışlar. Şuraya da şöyle bir jöle kalıbı bir, bir şey yapmışlar. Evet, burada bizi bir martı arkadaş karşılıyor. Uçacak mı? Uçtu gitti. Burası da Folkestone Harbour. Şimdi burada gene ev yapıyoruz, mev yapıyoruz diye orada reklam yapıyorlar. Şurada bir çan var. Arada bazen özel günlerde çaldırıyorlarmış bu çanı. Bakın burası da Folkestone'un eski tren köprüsü.
Dolu doluya. Kenardan gitme diyorum sana. Buraya git.
Şimdi onun üstünden yürüyeceğiz.
İnsanın ayaklarının yanına geçme Enes. Hadi ha. Hadi edeceğiz onu.
Su da biraz yavaş yavaş kabarmaya başlamış. Burada da hani az da olsa bir gelgit olayı oluyor.
Buraya işte gelirsiniz. Buraya öte gidince çok güzel şeyler de var.
Burası şey, eski tren istasyonu.
Böyle kocaman şey var burada. Ee, böyle açık sinema gibi çok güzel. Maçlar falan izlemişler geçen.
Nerede bu? İleride mi?
Şurada bunun şey tarafında çok güzel böyle şeyler de var zaten koyup biz buraya bira falan içmeye geliyoruz arkadaşlarla. Buraya öte gidersiniz.
De bu, bu raylar eski raylar şimdi, öyle mi?
Bunlar galiba ya da restorasyon yapmış olabilirler. Aa, bunlar eski, bu şeyler belli yani. Bunlar eski.
Şurayı şöyle marina gibi yapmışlar.
Evet. Sevgimle ilk oturduğumuz kahveydi şu.
Orada kafe mi var?
Kafe şu. Çok güzel su var böyle geliyor. Çok güzeldi ama şimdi kapalı.
Şurası yürüdüğümüz istasyonun orası. Dekora dayanamadım, geldim. Kahve içiyorum. Size şöyle bir bardağı göstereyim önce. Raffaello kek çok güzel. Burası böyle komple. Çektiğim fotoğrafı eklerim birazdan şu kenara kıyıya. Tavanlarını çekmeyelim adamların. Şöyle gösteriyorum. Burada biraz martıların sesi yüksek çıkıyor ve çok rüzgarlı bir hava ama umarım duyuyorsunuzdur şey sesini, kemanın sesini. Arkadaşlar eve geldik ve ben çok yoruldum. Bunu birinci bölüm olarak yayınlamayı düşünüyorum. Yarın için çok güzel video planlarım var. Ee, kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok memnun olurum. Biliyorsunuz ki kanallara abone olmak ücretsiz. Bunu her seferinde hatırlatmak zorunda kalıyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.